Sosyal medya hesabını aktif kullanan şarkıcı Ceylan, yaptığı paylaşımla gündeme geldi. Haberimize geçmeden önce bize destek olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İmaj değişikliğine giden kırk altı yaşındaki Ceylan, son haliyle dikkat çekti. Saçlarını griye boyatan sanatçı, verdiği pozu, Ceylan iki bin yirmi bir notuyla paylaştı. Türkücünün büyük değişimi dikkatlerden kaçmadı, takipçileri, Ceylan'ı tanımakta zorlandı. Gülşen'e benzetildi bazı sosyal medya kullanıcıları. Saç stilini değiştiren Ceylan'ın bu halini şarkıcı Gülşen'e benzetti. Türkücünün fotoğrafına, bir an Gülşen zannettim ve Ceylan, demeseler asla tanıyamazdım, şeklinde yorumlar yapıldı. Günlük hayatından sık sık kesitler yayınlayan Ceylan, daha önce de bu paylaşımıyla oyuncu Şükran Ovalı'ya benzetilmişti. Türkücü, bir dönem saçlarını kızıla boyatmıştı. Ceylan bu haliyle de takipçileri tarafından oyuncu Elçin Sangu'ya benzetilmişti.